Herkese merhaba. Sol yani Solana ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Son paylaşımı yirmi beş Kasım tarihinde yaptım ama ben süreç içerisinde takibi sürdürdüm. Sadece o paylaşıma bakarak bile elde edilen karı görebiliyorsunuz yüzde doksan dört. Burada özellikle kırk dört altmış dört bölgesi benim açımdan çok önemliydi. Her defasında bir temas bekledim ama o temas gerçekleşmedi. Ama alım fırsatını nerede verdi? Çünkü bir şekilde her coin o fırsatı veriyor. Yeter ki sabırla takip edin. doksan dört elli dört bölgesinde görüyorsunuz harika bir retest hareketi ve orta uzun vade kolay hedefi olarak söylediğim yüz seksen dört iki yüz on beş kanalını gördüğünüz gibi mükemmel çalıştı ve yüz seksen dörde geldiğinde yüzde doksan dörtlük kar ile pozisyon kapatılmış olmalıydı. Buranın altına indikten sonra da zaten süreçte güncel destek ve dirençleri hemen göstermek istiyorum. Bakın Solana'da zaten boğa hedefi arz hesaplamasına göre yüz seksen altı idi. Tam da o bölgeden red yedi. Bunun anlamı şu: geçmiş yıldaki boğa sezonunda gördüğü en yüksek market cap'e bu dönemde ulaşmış demek. on altı Mart tarihinde dikkat ederseniz o seviyeye gelmiş. Artık bunun üzerine çıktığı her an için o geçmiş boğa performansını market cap olarak üzerine koyacağı anlamını taşıyacaktır. Şimdi burada ben yüz on sekiz bölgesinde gördüğünüz gibi çok güzel çalıştı ve bir kademe uygulama fırsatı buldum. Ve burada alınan pozisyonun ilk ana satış bölgesi, garanti hedefi pardon yüz yetmiş dört, ana satış bölgesi de iki yüz on altı bölgesi. Ne kadarlık bir karı kovalamış oluyorum? yüzde kırk yedi ve yüzde seksen üçlük karla bize gösteriyor. Alım yönünde kovalayacağım. Yine yüz on sekizde ilave alım yaparım. doksan dokuz kırk dokuzda ikinci kademeyi uygularım. Üçüncü kademe içinde sadece altmış sekiz yirmi bölgesine gelirse alım yaparım. Ve dip seviyesi de kırk yedi kırk bir. Belki de buranın altında bir daha Solana'yı görmeyeceğiz. Belki de buralara bir daha gelmeyecek. Ama tekrar ediyorum, ben stratejime bağlı kaldığım için stratejimde en azından bir altı kademeye gidecekmiş gibi hareket etmek zorundayım. Buna göre bakiyemi ayırıyorum ve bunu yaptığım için de hiçbir zaman zarar etmedim ve etmeyeceğim. Bunu çok iyi biliyorum. Ee, o yüzden bu kademeleri söylemek durumundayım. Ben ne yapıyorsam sizler de onu paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi buradaki kademelere uyarsak bana göre yüz yetmiş dört şu an için Sol'ün zaten kolay hedefi. Belki de yakın zamanda oraya ulaşacak. Ulaşamasa da hiç önemli değil. Bu bölge yine mutlaka takip edilmeli. Ee, orta uzun vadede Sol üzerinde özellikle iki yüz on altıyı aştıktan sonra yükselişler bence hızlanacaktır ve buranın üzerinde yapacağı retest hareketi mükemmel alım anlamına gelir benim için ve bu hareketi mutlaka kovalarım. Buradan aşağı düşse bile yine kademelerimi uygulayarak stratejimi, e, başlatmış olurum. Evet, Solana ile alakalı da söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.